Tamam, bir kere geri aldım mı tamam diyeceğim ama buradan anlaşılmıyor ama sen sanki düz gibi duruyorsun ama düz değildi değil mi orası? Dur bekle biraz Mehmet. Anlaş.
Aynı stil gel ya. Dur bakalım biraz da burada.
Aynı stil geleyim de nasıl? Lan nereye geliyorsun aynı stil ya?
Bir, ileri geri ileri geri. Biraz da burada muhabbet edelim.
Dur.
Selamünaleyküm.
Oğlum bunu nasıl çektin lan geri?
Tersten gidiyoruz biz de.
Kolay gelsin.
Onlar koyu muhabbet yapıyor ya.
Oo, süper. Mehmet gelen var aşağıdan lan.
Nerede?
Gelen mi var, inen mi var?
İniyor la. O bizim şey işte akücü.
Akücü mü?
Oğlum ne biçim kayıyor la, böyle bir şey yok ya.
Oğlum adama dedik ki biz şey yapma dedik. Oğlum bizim buradan çıkmadık değil mi biz?
Yok mu oğlum burada ne işin?
Oğlum adamı normal yoldan gel dedik.
Selamünaleyküm. Merhabalar.
Oğlum çamur var burada amına koyayım. Görmeden atlamayayım ya paldır küldür.
Şuraya çıkayım mı? Yanlış yerden mi geldik? Yok şuradan in...
O kadar da zor bir şey yok ya. İkiyle çıktım da moruk benim motor çok güçlü ya. Çıkıyor moruk. Yani patlat bunlar nasıl burada? <laughs> He?
Ne bileyim abi. Yoruldular ama buraya gidiyorlar geliyorlar ya. Şunu tam bir parkur yapsana.
Ya ben şimdi moruk bir yerde yüksek şeyler var. Çamur mamur var. Düşüp çamurun içine düşmek istemedim. Çamur onun için denemedim. Ama yani şu biri geçtim rahat. İkiyi rahat geçtim.
E tamam bitti, daha ne var?
Üçü geçtim.
Şu taş var sıkıntı bence.
Bak şuradan millet çıkamıyordu ya. Oraya da tekte çıktım.
E tamam abi sen parkuru zaten çoğunu yaptın. Şu taş kaldı, bir de şuradaki taş kaldı.
İşte taşta e, taşın bir öncekisinde çamur vardı. Ondan orayı pas geçtim.
Bak taşın da bu, bu taraftaki iki taşın arasından geçti.
Tersinden de çıktım.
Bundan mı şarj yok lan?
He, onun şarjı bakayım. Oğlum o nasıl açılıyor biliyor musun?
Şeylerini tak.
Ya getir bana. Açıldı şimdi.
İki kere mi basıyorsun üst üste?
Bir kere basıyorsun sonra basılı tutuyorsun. Bir kere basıp ikinciyi basılı tutuyor.
Şeyleri taksana oğlum, cücükleri nerede?
Güzel bence ya. Eğlenceli. Şuradan ne vardı? Oradan çıkıp oradan iniyorlar öyle mi? Yok abi çamur amına koyayım. Buradan ne deneyeceğim? He. Bunu geçerim ya. He, bu, bu güzel. Oo. Bunu buradan şimdi bir ha, oradan buraya geçeceksin.
Nasıl açıyorsun abi?
Hangisini? Bunu mu?
Bağla, bağlanamadı ki. Bağ...
Oğlum cihazı kapalı.
Açtık.
Onu diyorum sana.
Oğlum açtık dedim.
Öyle değil, öyle değil.
Nasıl açıyor?
Moruk hepsi böyle açılıyor bak. Basıyorum bir kere, ikinciyi basılı tutuyorum. Tamam, açıldı. Şu tahtaları deneyeceğim.
Tam bir parkur yap işte.
Abi şurada çamur var. Bilmiyorum, ağaç yüksek, motor zıplıyor bir şey. Nasıl geçtim şurada? Şurada biraz.
Orayı görmedim ben, buna bakıyorum.
Ama bu motor için burası hiçbir şey yani. Yani şunların tekniğini öğrendim. Şuradan mesela zot diye çıktı motor. Hani ben devamını bilmedim.
Tamam işte. Hayır. Hızlı değil. Sindire sindire tam parkuru bir dakika tut.
Tamam. Dakika tutmaya <laughs> gerek yok çünkü ben o çamura girmek istemiyorum abi. Oradan devrilir motor, düşerse çamura düşmek istemiyorum. Bak o ağacın dibi çamur. Taşın dibi çamur. Oradan girip düşersen çamura düşeceksin moruk. Gerek yok ya, amaç test etmek kendimizi. Ben demek ki şuradan çok rahat şöyle bir ağacın üstünden geçmek zor değilmiş yani. Şeyi merak ediyorum ben. Buradan geçip oradan ineceğim öyle mi? Oo, burası çok fena lan. Bu ne böyle? Bu ne lan böyle? Burası bir şey değil ki, bomboş yer. Oo. Motor sıkıştı mı lan?
Heh. Uh. Buradan. O ne lan? O dar olan yerler zor.
Nasıl? O iki tane kütük.
He?
Kütük nasıl? Zor değil mi? Çünkü.
Onlar zor. Niye zor biliyor musun? Geçerken
Ha.
taktın mı?
Hmm.
Kanka bir oradan geçtim mi şöyle bir, hatta bir şey söyleyeyim mi? Daha oraya patlamadan buradan bir yaylansan iyi olur. O yaylanmayla zıplasan iyi olur.
Soğuk ya. Soğuk ya. Adapte olamıyorum. Bir de yorgun.
He, yapma o zaman ya, bir yerine bir şey olacak, boş ver. Ver bakayım onu. Yok sana demiyorum. Bir versene. Moruk bunun debriyajı sert. Tek parmak çok zor. Bir de fren biraz daha eğilmiş buraya kadar. Ama sıkıntı yok, motorlar yok demiyor yani. Atlıyor. Orada mesela ben aya- şeyini ayarlayamadım. Tam mesafeyi ayarlayamadım. Ondan şeyden, debriyajdan dolayı oldu. Yani ben tek parmakla çok iyi yapıyorum böyle geçişleri. Bunun tek parmak için zor amına koyayım. Bu niye böyle? Bu hep böyleydi ama. Sonradan olmadı yani.
Sıkıntı yok.
Ne yapıyorsun lan?
Yani gerçekten debriyaj yoruyor adamı moruk. Ben sana söyleyeyim bak, o yormuyor. Net söyleyeyim sana.
Hmm.
Ya bunun debriyajı yormuyor. Onu söküp şey yapmak lazım. Oraya vuruyorsun ya, vurdukça şeye baskı yapıyor, o parçayı yamulttu. Oynamıyordu buraya geldiğimde.
He.
Abi vuruyor dan.
Burada oyun.
He?
Burada burada vurunca oldu. Bak burada oldu.
Ya bu gene bir şey değil. O baksana.
O daha çok oynuyor ya.
İşte altını vurdun mu o oraya esniyor.
Hadi gidelim.
Tamam gidelim. Aydın ne yaptın?
Ne var lan orada?
Ödül töreni.
Tören mi?
He.
Harbi mi?
Harbiden lan bu ne kadar yumuşak oğlum.
Diyorum oğlum, tek parmak çok rahat kullanıyor.
Geçtin mi buralardan?
Nasıl, fark var mı?
Çok farklı oldu.
Çok mu?
He.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Neyde fark var? Debriyajda mı?
Debriyajdan değil ya, güçten bahsediyoruz değil mi? Güçten mi debriyajdan mı?
Güçsüzlük oğlum bu.
Güç, debriyaj, akış, kalkış, uçuş.
Sen bunu kullanmadın mı hiç?
Kullanıyor arada sırada da ya, o kadar anlaşılacak kadar bir yerde.
Ya o kadar çok yok ya.
Niye oğlum kaçtık?
Abi bu iki yüz ellilik, o da üç yüzlük.
Tamam.
Bu elli yedi beygir, o altmış sekiz beygir.
Tamam. Ama fark eder kanka.
Hayır hayır. Uçurum bir fark yok. Neden fark yok biliyor musun? Sebebini söyleyeyim. Dişli oranlarıyla farklı olduğu için. Aynı dişli oranıyla kullanırsan bunu, bunu da on dört kırk sekiz yap.
Çok bir şey fark.
O zaman anlarsın işte tam farkını. Tam farkını o zaman anlarsın. Şimdi oranlar farklı olduğu için bunu daha güçlü yapabilmek için bunun dişlisi on üç. Bunun dişlisi on üç. Onun on dört ön.
Hadi ne yapıyoruz?
Gidelim.
Gidiyoruz.
Hadi.
Tamam hadi hadi.
Dönün.
<laughs>
Hadi oğlum daha bir sürü yol var orada.
Fena. Sen giderken kullanırsın ya.
Yine feribotla mı gidiyoruz?
Parasını peşin ödedik.
Ha yine feribotla gidiyoruz.
He.
Gidiş dönüş aldık ya oğlum.
Dene şurayı istiyorsan. Şşt.